Selam merhaba memleketimin güzel insanları. Bugünkü konumuz uzun zamandır video çekemiyordum. Biraz rahatsızdım. O konuyu da anlatacağım size. Yalnız bugünkü konumuz ucuz mazot nasıl yapılır? Burayı biliyorsunuz. Sarıkaya Kayseri yoluna doğru, yani bizim eve doğru giden yol. Sol tarafımız sanayi. Camların biraz kirli, kusura bakmayın. Bugün ucuz mazot nasıl yapılır diye yani konumuz var. Önce 5 litrelik bidonumuz var. Aman. Bidonumuz burada. Aytaç. Aytaç da buranın, yani bizim şebeke suyu. Şebeke suyumuz bidonlara doluyor. Vatandaşlara içiriliyor. Bakalım yağ bulabilecek miyiz tabi bu sırada. Ustaların şahı merhaba.
Vay olsun, hoş geldin.
Bugünkü konumuz bedava mazot nasıl yapılır?
Bedava mazot nasıl yapılır diye bir şey yok. Sadece çeşmeden aldığın suyu doldurabilirsin. Başka bedava mazot nasıl yapılır diye öyle bir üretim yok kardeşim.
Hiç abim şuna benim yağdan olduğu kadar lütfen.
Tamam.
Arabada hem mazotum yok.
Vay garibanım vay. Görüyorsunuz değil mi?
Hakikaten ben ne zamandır bu yağdan yakıyorum. Yani olduğu zaman veriyorum ama bir sefer versem 9 sefer para vermiyorum yanık yağa.
Olsun.
Normalde yanık yağın geçen sene tenekesi 50 liraydı.
5 lira.
Bu sene herhalde ilaç.
Şu anda ilaç. Soba tutuşturuyoruz. Tabii biz odun kömür yakıyoruz. Yağ yakmıyoruz sobada.
Doğrudur ustam. Apo bir diyeceğim var mı?
Canın sağlığı abi.
Mazot nasıl yapılıyor?
Ozan yapımına devam.
Abi.
Mazot bizde yokmuş.
O işi biz yapmıyoruz abi.
Ben yapıyorum. Birazdan göstereceğim.
Biz çevreyi temiz tutmak için yağ yakmıyoruz. Sadece odun yakıyoruz, kömür yakıyoruz. Yağ yakanlara da karşıyız. Ozon tabakası delinmesin diye bu işi bıraktık biz.
İşin gücün rast gelsin abi. Bir diyeceğiniz var mı abi?
Teşekkür ederim.
Saygılar.
Gıdıklı kanalımıza da lütfen abone olursanız seviniriz. Zaten bu tayfa komple abone ilk izleyicilerimizden. Neyse, mazot çekilirken tekrar şey yapacağım.
Deftere tabi olduğu için geri kalan hiçbir esnaf götürüden dolayı devlet onlardan vergi almıyor. Artı devlet onlara aydan aya yardım parası veriyor. Verdi, bize vermedi.
Evet.
Neymiş? Deftere tabisin sen vergi veriyorsun diye bize yardım yok.
%46'sını kiralıyor ya.
Bu motorlardan çıkan yanık yağ.
Evet.
Benim arabada mazot olarak kullanıyorum ben bunu.
Bundan mı? Bu mazot olarak mı yapıyor?
Evet, yakıyor.
Evet, mazot olarak yakıyorum. Benim araba işte yakmam demiyor abi.
Sonra bir röportaj yapalım, bu konuyu millet görsün kardeşim. Aynı işi yapıyoruz. Ama millet vergi vermiyor. Biz traktör tamircisi olarak deftere tabi olduğumuz için
Yalnız ben kesmeyeceğim, bunu koyuyorum. İhbar olarak alırlar abi, maliye bilgin olsun.
alsın. Maliye alsın, sıkıntı değil. Hatta sanayide denetleme yapsınlar kardeşim. Herkes aynı işi yapıyor. Ben de yağ satıyorum, öbürleri de yağ satıyor ama ben deftere tabiyim. Öbürleri götürü vergi veriyor ama aynı işi yapıyoruz.
Ben kaçıyorum ustam. Bir isteğin arzun.
İşin rast gelsin. Güle güle git kardeşim.
İşin gücün rast gitsin, bir saniye abim.
Buradan da maliyeye duyurulur. Sadece yağ değiştirme belgesi Mesut Erdoğan'da vardır. Başka kimse de yoktur kardeşim bak. Burada da gör bak. Çek. Ama herkes aynı şeyi yapıyor. Bak. Şu belgeyi görüyor musun? ÇAYIRALAN sanayisinde bir yağ değiştirecek usta var, o da bizik. Belgeli olarak. Ama hiç kimse almıyor. Niye? Para ödeyeceğiz diye belgeyi almıyorlar.
İşin gücün rast gitsin ustam. Evet, yağımızı aldık. Çok değil. Yani kış olduğu için normalde yaz olsa biraz daha fazla yağ aldık. Ama kış olduğu için hem kişi sayısı az hem de yağı normalde sobalarda yakıyorlar. Yani odun tuttururken.
Hayırlı işler.
İşin gücün rast gelsin ustam.
Nasılsın?
Teşekkür ettim. Sen de iyisin.
İyi çok şükür. Hamdolsun.
Akşam izlersin inşallah.
İnşallah hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Gel aha şeyi çek çalıştığımızı.
Bugün değil abim, onun konusu başka. Bugün mazot nasıl yapılır, bedava mazot.
İyi tamam hadi.
Görüşürüz abim.
Evet. Aytemiz Petrol'e geldik. Er Yılmazların petrol.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş gördük. Hocam 50 lira önce şuna 50 liralık benzin.
Benzin. Abi mazot mu?
Arabamız mazot ama her zamankinden.
Evet, taktı.
Dur, dur önce şunu bir koy, vatandaş görsün. Ucuz mazot nasıl yapılır?
Nasıl yapılır izleyin. 50 benzin.
50 benzin. 50 benzin yeter ya. Normalde mazot da alacaktım da konumuza şey olmasın, aykırı olmasın diye. Nasılsınız, işler nasıl?
Çok şükür.
Hanım ağa burada mı?
Yok, burada değil.
Muhsin amca burada.
Burada kendisi.
Tamam, Gıdıklı'yı izliyoruz.
Tabii ki. Herkese de tavsiye ediyoruz.
Yalnız hala 570 şeyi geçemedik aboneyi. Daha 570'de olmadık.
Yavaş yavaş abi, hemen birdenbire olmaz.
Evet. 2.51.
Koklattı yani.
50 TL bu kadar etti. Yani bu da 7,5 lira. Mesut Ustam biraz az koymuştu şeyi. Bir de arabayı çalıştırır mısın sen? Onu öne koy şeyi. Biraz çalışsın da vatandaş görsün. Tabi bir zaman teneke teneke koyuyordum ben ama arabanın motorunu yaptırdık. Ama malum mazot fiyatları. Bedava mazot böyle yapılıyor.
Çok yakmasın.
Kapat o zaman. Bugünkü konumuz da bu kadardı. Herkese iyi seyirler.